Evet, başladık arkadaşlar.
Katıldığı tüm organizasyonlarda dereceye girmeyi başaran Edirneli milli tekvandocu Sude Sağlam, milli formayı uzun yıllar giyip zirveye çıkmayı hedefliyor. Edirne Belediyesi Gençlik Spor Kulübü sporcusu 14 yaşındaki Sude Sağlam, minikler kategorisinden başladığı kariyerinde bugüne kadar yer aldığı tüm turnuvalarda derece elde etmeyi başardı. Antrenörü Metin Eşme eşliğinde çalışmalarını sürdüren ve madalya avcısı olarak nitelenen Sude Sağlam, milli formayı uzun yıllar giyip zirveye çıkmak istiyor.
At bağla arkasını hızlı hızlı, bağla arkasını geri al şimdi oradan. Bağla öbür taraftan da. Evet güzel, bir daha geri. Şimdi ön pandetolü. Evet güzel.
Başarılı tekvandocu Sude Sağlam, 8 yıldır bu sporu yaptığını ve hedeflerini tek tek gerçekleştirmenin mutluluğunu yaşadığını söyledi.
Ben Sude Sağlam, 14 yaşındayım. 80. yıla geçtim. 9. sınıftayım yani. Tekvando benim hayatım yani diyebilirim. Tekvando'yu 8 yıldır falan yapıyorum. Yani ikinci sınıfta falan başladım. Milli sporcu 2021 yılında oldum. Başkanlık Kupası'nda uluslararası bir yarışmaydı. Bunun dışında Türkiye şampiyonaları oldu. Neredeyse 6 tane falan. 2 tane Türkiye derecesi elde ettim. İl birincilikleri var bir sürü. Bayağı çalışma düzenimi sağlıyor. Bayağı katkısı oluyor hayatıma. Zinde kalmamı sağlıyor. Spor yapmayı çok seviyorum. Ay yıldızı bayrağımı sırtıma alıp ülkemi gururlandırmak istiyorum. Hedefim olimpiyatlarda zirveye çıkmak.
Edirne Belediyesi Gençlik Spor Kulübü Tekvando Antrenörü Metin Eşme ise Sude Sağlam'ın gelecek yıllar için ümit vaat eden sporcular arasında yer aldığını vurguladı.
Sude Sağlam onlardan bir tanesi. Sude enteresan da bir kimliğe, kişiliğe sahip. Çünkü çok soğukkanlı bir sporcu. Yaşının küçük olmasına rağmen tekvandoda bugüne kadar girmiş olduğu her Türkiye şampiyonasından dereceyle çıkan bir sporcu. Biz Türk milli takımının sportif başarılarının tekvando dalında kendi yetiştirdiğimiz çocuklarımızla, Edirneli tekvandocularla da adını yine zirvede tutmaya devam edeceğini düşünüyoruz. Sude Sağlam onlardan bir tanesi olacak. Çünkü Sude özel teknik becerilere de sahip bir sporcumuz. Ve inanıyoruz ki Sude Sağlam önümüzdeki dönemde Türk tekvandosunun Avrupa'da, dünyada ve belki de olimpiyatlarda parlayan yıldızlarından birisi olacak.
At bağla arkasını hızlı hızlı, bağla arkasını geri al şimdi oradan. Bağla öbür taraftan da. Evet güzel, bir daha geri. Şimdi ön pandetolü. Evet güzel.